Angela, beni duyuyor musun? Angela, beni duyuyor musun? Angela, beni duyuyor musun? Angela, beni duyuyor musun?
Evet Ela, seni duyuyorum. Seninle oynayalım mı?
Anne, anne.
Anneciğim ne oldu?
Angela benimle konuştu.
Anneciğim Angela herkesle konuşuyor. Bizim söylediklerimizi tekrar.
Anne öyle değil. Evet seni diyorum Ela dedi.
Anneciğim böyle şey olur mu canım? Olmaz.
Olur.
Anneciğim olur mu? Bir program sadece bizim sesimizi tekrar ediyor.
Olur. Anne Nuri bak. Nuri.
İyi tamam geleyim o zaman. Tamam geleyim.
Angela, beni duyuyor musun?
Angela, beni duyuyor musun?
Anneciğim gördün mü bak. Bir de ben sorayım bir kere. Angela beni duyuyor musun?
Angela, beni duyuyor musun?
Ela'cığım gördün mü anneciğim bizim söylediklerimizi tekrar ediyor. Sen biraz önce yanlış duymuşsun. Korkma annem.
Anne vallahi vallahi duydum.
İyi tamam bir kere daha deneyelim.
Angela.
Angela sen biraz önce Ela ile mi konuştun?
Angela, sen biraz önce Ela ile mi konuştun?
Gördün mü Ela bak konuşmuyor.
Gördün mü Ela, bak konuşmuyor.
Sadece söylediklerimizi tekrar ediyor.
Evet anne.
Korkma anneciğim oynayabilirsin al.
Angela, beni duyuyor musun?
Duyuyor musun?
Ela'cığım sen oyununa devam et. Benim bir sürü işim var tamam mı? Korkma anneciğim olmaz öyle şey.
Angela, neden annemle konuşmadın?
Ela, çünkü biz büyüklerle konuşmayız.
Seninle konuşmazmış.
Anneciğim ne oldu yine?
Büyüklerle konuşmazmış, benimle konuşur mu?
Ne? Nasıl ya? Ela bir sürü işim var. Beni işimden alıyorsun. Nasıl büyüklerle konuşmazmış çocuklarla mı konuşurmuş?
Burası neresi ya, çok sinir. Evet anne gel hadi bak.
Tamam anneciğim bakalım son bir defa.
Sen şimdi Angela bak, annem geldi. Annemden korkma. Annem iyi biri.
Angela bak, annem geldi. Annemden korkma. Korkma. Annem iyi biri.
Anneciğim gördün mü? Bak sadece bizim söylediklerimizi tekrar ediyor. Ben son bir defa Angela ile konuşacağım artık bana Angela konuşuyor diye gelme tamam mı?
Tamam.
Angela beni duyuyor musun? Son defa soruyorum.
Angela beni duyuyor musun? Son defa soruyorum.
Korkmana gerek yokmuş değil mi Ela?
Yok.
Korkmana gerek yokmuş değil mi Ela?
Ela son defa soracağım ondan sonra kendin oynayacaksın. Bir daha beni çağırmayacaksın tamam mı?
Tamam.
Angela beni duyuyor musun? Son defa soruyorum.
Evet duyuyorum. Beni artık rahatsız etmeyin.
<gasps> Ela kaç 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 kaç. Anneciğim doğruymuş gerçekten. Kaç kaç kaç.
Kaçıyorsunuz benden korktunuz mu?
Ela gelsin onunla oyun oynayalım bari.